Evvel Temmuz biliyorsunuz Hatay'da, Antakya'da, Samandağ'da çok önemli bir bayram. Siz Evvel Temmuz hakkında ne biliyorsunuz?
Çok şey biliyorum, bir hasat bayramı olduğunu biliyorum. Bir sürü halk ürünü biliyoruz. Mesela Rihna le evvel Temmuz, kalb şair Ebi Cuz, keynahin kalbu buz, طلعوا سمر حنطيات, şu hal ya hale, نقد الصبايا غالي, فرك وتشم بن خالي, وطلعوا سمر حنطيات gibi bir sürü halay sözü biliyoruz. دوسو خياتي تندوس على البحر أول تموز, أنا ما بروح من هنا تاخذ لخي عروس gibi bir sürü halk halay sözümüz var.
Bu çok eski gelenekten gelme bir bayram.
O zaman yaşayan insanlar bu bayramı böyle peyderpey şey ettiler. Yani babadan oğula, oğuldan bana devam ettiler. Yani bu bir kültür mirasıdır. Nereden bu kültür gelir? Sizin de değil, ta Mezopotamya'dan gelir. Yani böyle yakın bir tarihten gelmiş değil. Ondan sonra bizim halk efendim kıştan çıkmış sayılır. Efendim eğlenmek ister. Efendim denize gidip
Falan kendi var. O Temmuz'a gitmez.
Onun dışında herkes gitmemek ayıp mıydı?
Evet, eğlenme hakkıdır.
Peki ne anlam ifade ediyor burası için Evvel Temmuz?
İnsanların hasat bayramı her şeyden önce, ama yani benim çocukluğumda insanların izin kullanabildiği tek gündü. Diyelim işçi amele olarak çalışıyor. Ben evvel Temmuz'da çalışmam diyebildiği tek gündü. O sırada tatil kavramı yoktu. Bu açıdan bir önemi vardı. İnsanların birlikte eğlenip tüm köylerin denize aktığı, Hızır Türbesi çevresinde eğlendiği bir gündü ve özel yiyeceklerin yapıldığı, kurabiyelerin yapıldığı bir gündü. O açıdan yani Samandağ'daki bütün inançların, bütün kültür gruplarının kaynaştığı, birleştiği güzel bir gündü. Bir hasat şenliğiydi halen de. Hatta şimdi belki eski anlamına yakın bir biçimde kutlanır hale geldi. Bu açıdan değerli.
Siz nasıl kutluyorsunuz Evvel Temmuz'u kendi aranızda?
Bizim denizimiz var. Sahile kadar akşama doğru bir kalabalık oluyor. Gidiyor orada oynuyoruz, eğleniyoruz. Bazı evden bir şeyler alıyoruz, orada oturuyoruz. Birkaç saat geçiriyoruz orada.
Peki Evvel Temmuz'un kültürel bağlamı ne? Niye önemli Samandağ halkı için, Hatay halkı için?
Bu yazın en güzel ilk gelişi gibi kutlanıyor. Aynı zamanda bazı eski dedelerimiz bu Evvel Temmuz'da hatta kurbanlar da kesilirdi. Mesela daha önce gurbette çalışmış, yani akrabası olan orada çalışan işten geliyor. Burada bir nefes almak için böyle güzel koyun kesilir, kurban kesilir. Hatta mahalleler arası güzel şenlikler düzenlenir.
Şimdi eskiden Samandağ sadece Samandağ'da değil. Bu çevrede ipek böceği beslenirdi. Şu anda eskiden de olduğu gibi tam ipek böceğinin kozaların toplanma zamanıdır. İpek böceğinin kozaları var olur ya, onun toplanma zamanı. İşte o zaman millette para olurdu efendim. Hatta eğer sandıklarda çeyizi falan varsa açarlar. Anlatabildim mi? Bütün dediğimiz yani açarlar çeyizlerini ve gençleri evlendirirlerdi. Anlatabildim mi? İşte bu kültür de orada başlayarak daha günümüze kadar geldi. Fakat ne yazık ki yavaş yavaş sönüyor. Ben bunu sönmesini istemem. Çünkü bu bir kültürdür. Daha Halay çekilir, efendim denize gidilir, yüzülürdü, yüzme müsabakaları yapılırdı, efendim halay çekilirdi, şarkılar söylenirdi.
Özelliği vardı. Temmuz'da yani bütün halk hazırlanırdı. Ama şimdi değil. Eskiden çok daha heyecanlıydı. Mesela gider, Arapça biliyor musunuz? Yok.
Yok, ben
Ha, giderlerdi böyle bir halay çeker. Dusu hayyatiten dusu albahare ul Temmuz. Yani halay başını çekerler, derlerler, ondan sonra halayla kutlarlar.
Halay başı.
Ne anlama geliyor söylediğiniz söz?
Yani basın basın arkadaşlar, burası Temmuz 1'dir. Oynayalım, çekelim, spor yapalım.
Halay çekilen halay başı çeken kişi.
Özelliği var.
Halay başı.
Anons gibi bir şey oluyor.
Evet.
Evet, <laughs> böyle.
Peki başka anılarınız var mı Evvel Temmuz'a dair?
Başka Temmuz'da yani bizim dedelerimiz, babalarımız özel giyim, mesela bir elbise mi yapacak, terziye giderlerdi bir ay önce hazırlardı.
Evvel Temmuz'a hazırlanırlar.
Evet, ha, Temmuz'a hazırlanırlar. Bilhassa bayanlar. Bir de görücüyse o zaman şimdi anlaşarak nişanlanıyorlar. Eskiden Temmuz'da görürlerdi birbirini. İşte bak orada bir kız var, burada bir bekar var. <laughs> Bulurlardı gene birbirini.
Bu da mı Evvel Temmuz'da oluyor?
Tabii Temmuz'da bir araçtır. Çünkü millet pek çıkmazdı. Burada birbirini görüyorlar. <laughs>
Yani Evvel Temmuz deyince bilmiyorum, millet hep hazırlıklı hazırlıklı yapardı. Mesela o gelir derdi, bize hizmet ederlerdi. Bazıları inanır mısın o günleri hatırladıkça? Bizim ineğimiz yoktu mesela, yoğurt yoktu, süt yoktu. Bana getirirlerdi tereyağıymış, sütmüş. Benim elbisemi dik, torpil olsun diye. Diyorum yok istemiyorum sırayla.
Kaç yıldır terzisiniz?
11 yaşında. 63 doğumluyum şimdiye kadar. 62 yaşına geliyorum şimdi. Terziliği bir gün bırakmamışım.
Peki hani Evvel Temmuz yaklaşırken ne oluyordu? Hani başından itibaren, çünkü yeni nesil çok bilmiyor Evvel Temmuz'da. Birazcık onu anlatmak istiyoruz.
Yok. Eskiden mesela herkes illa dikerdi. İlla bir elbise dikecek Evvel Temmuz dedin mi başlarlardı mesela ayın başından ta sonuna kadar, o günün gecesine kadar, sabaha kadar ben elbise dikiyorum.
Ne zaman geliyor?
O günleri maşallah, o günler o ay gelince hesaplardık o gün gelecek ve iyi bir para kazanacağız diye. Şimdi yok. Sonra ben şimdi terzilik de sonra nakış yapıyorum gerçi. Nakışta da sanayi makinem vardı. Depremde gitti. Hem dikerlerdi elbise hem de akşamları gidip denize mesela orada kalırlardı, sabaha kadar eğlenirlerdi millet. Şimdi yok, illa bir yere gidecek yani mutlaka. Fakirmiş, zenginmiş, illa o gün gidecek. Akşamdan gidip yatarlardı, sabaha kadar sabahlarlardı, akşama 2 gündür denizde. Böyle yani gazino mazino diye yok. Eskiden alırlardı mesela elinde ne varsa evde meyve filan toplarlardı, sepetine koyarlardı bazıları, giderlerdi denize. Sabahtan akşama kadar. 2 gün kalırlardı, yatarlardı yani denizin kenarına filan. Eğlenirdi millet. Şimdi yok. Ben mesela kendime mesela zamanım yok şimdi. Çocuklar ellerinden öper okutuyoruz diye maddi durumu yok. Bundan geçiniyoruz. Belki şimdi denize 1 yıl 2 yıl oldu uğramış değilim.
Yani öyle hep iş.
Peki hani Evvel Temmuz'da genç kadınlar mı geliyordu, yaşlı kadınlar mı geliyordu elbise dikmeye?
Yaşlı kadın, yaşlı genç hepsi 7'den 70'e gelirlerdi. Mesela benim diğerleri mesela eskiden annem rahmetli 9 çocuktu. Hepsi bir yaş arayla, bir yaş 9 <laughs> aylık arayla götürürdü mesela elimizde 4-5 çocuk giderdi. Ama şimdi yok. Eskiden Evvel Temmuz deyince gelinine mesela ne alacaksın hediye, bir hediye almam gerek Evvel Temmuz'da. Evvel Temmuz'a bir gelin bulacağım diyelim. Evvel Temmuz'a giderlerdi. <laughs> Nerede bu kız kimin kızı? Mesela sorup soruştururlardı, öyle görücü usulüyle gidip isterlerdi. Ama 3 yıldan filan kutlanmaya başladılar, tekrar yaşatmaya başlıyorlar. İnşallah yaşatırlar. Daha iyi.
Siz ne hissediyorsunuz peki Temmuz'a girdiğinizde, Evvel Temmuz yaklaştığında?
Valla biz de hazırlık yapıyoruz. İşte kaket hanımefendi yaparsa kake Evvel Temmuz'da yiyeceğiz. Azıptık bizimle kakle Evvel Temmuz. Bu bir 12 Eylül sonrasında saldırılar yapıldı. Kake dediğimiz kurabiyeler çöplere atıldı, fırınlara götürülüp özel kurabiye yapılırdı. O geleneği biraz şiddetle bastırdılar gibi. Gerçi biraz da doygunlukla ilgili artık insanlar her gün kurabiye yapabiliyor ya da pastanelerden erişebiliyor. Ama eskiden mutlaka carur carur, carur bilirsiniz, o uzun dikdörtgen tepsi biçiminde özel kurabiyeler yapılırdı. Evvel Temmuz kurabiyeleri. Ama yani eğlence esaslı ve eğlence devam ediyor.
Aslında binlerce yıllık
Binlerce yıllık bir gelenek. Tabii Dionysos'tan, Demuzi, Temmuz, yani Sümerlerden gelen bir gelenek. Daha önce festival 2 tane, 3 tane konser eşliğinde dönerdi. Şimdi her yerde bir oturum ve bütün şey mesela Vakıflı'da var. Ermeni kardeşlerimiz müziklerini sergiliyor. Deniz çevresinde var, Harbiye'de var, Serinyol'da var. İnanılmaz güzel bir yaygınlıkla ve kapsayıcılıkla akıyor.
Aslında tam ilk dediğiniz anlama geliyor. Hani Ermeniler kutluyor, Arap Aleviler kutluyor, hepsi beraber kutluyor.
Bu coğrafyanın ürünü zaten Sümerlerden beri bütün çalışan emekçi insanların hani yıl sonunda ürünlerini alıp bir tür dinlenmeye geçtikleri ve bunu kutladıkları bir bayram olması münasebetiyle birebir örtüşüyor. Bugün anlamına daha çok kavuşmuş gibi görünse de yani sadece olanın canlandırılması, tabii bizimkiler şimdi daha geniş bir döneme yaydılar. Yani ayın 4'ünden 5'inden başlayan bir festival süreci yaşanıyor.
Belki katılacaksınız.
Tabii ki her türlü. Burada sorunumuz şu, yani ben de sizinle Türkçe konuşuyorum. Arapça olarak Evvel Temmuz'a ilişkin bir sürü şey var. Onların da canlandırılması gerektiğini düşünüyorum. Yani ben bir erdiyle başladım. Yani halay sözüyle başladım. Buna benzer bir sürü şey var. Halk şairlerimizin yazdığı, mesela Harbiye bölgesinden bir arkadaşımız rahmetlinin yazdığı 60 dizeden oluşan bir uzun şiir var.
Da canlanmasını istiyorsunuz.
Yani bir biçimde insanların dağarcığına dönmesi lazım.
Evet, gerçekten.
Yoksa bunlar Arapça kitap dolu.
Aa, Arapça kitap mı dolu çantanızda?
<laughs> Evet, bizim kültürümüzden. Görmek ister misiniz?
Yani kültürü de yaşatmayı bakmak isterim tabii ki.
Wow, bakın, bakın.
Elinizde de Evvel Temmuz'un şeyi var.
Evet.
Evet.
Aldık programı.
Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Önce kitabı
Heh.
Önce sizle konuşayım. Kadınlara öncelik. <laughs> Kitabı.
Tabii.
Ben de eskiden Evvel Temmuz bir günle sınırlandırılırdı. Ben hatırlıyorum işte o güne özel hazırlanılır, denizde buluşulur. En güzel kıyafetlerimizi, en güzel halimizle bir araya gelmeye çalışırdık ve o heyecanı yaşardık. Şu an festival havasında bunu yaşıyoruz. O heyecanın bir kısmını yaşıyoruz. Güzel, ben de heyecanlıyım. Ben de Arapça ha ha okuyorum. <laughs> Ama bu kültürü dil olarak, işte yaşayış olarak devam etmesi noktasında elimizden geleni biz de yapıyoruz. Evet. <laughs>
Çok memnun oldum ikinizle de tanıştığıma.
Edebiyat
Ben de çok
Kitapları da
çekin.
teşekkür ederim.
çekelim.
Bu benim derlemelerim.
Bu kitap. Hı hı.
Bu bir tanesi üçüncü kitap. Bu dördüncü kitabın bir parçası Ya Tayr Ya Bu Amel Ağıtlar. Bu kültürümüzden yine Ana'nini al gale, değerli için inliyorum. Değerli olan burada ana dilimiz Arapça. Bak bu Dumu'u Tavful Asi, gözyaşlarım Asi ırmağını taşırdı. Bu şey deprem sonrası çıktığı için bu acılı hikayemizi de çağrıştırsın istedim. El Kihli B'aynek benim ilk kitabım. Buraya ait kültür ürünleri Hatay Araplarının.
Yörük göçebe çadırı mı? Bu ne?
Yo, bu Hızır Türbesi şu an.
Yok, bu ziyaret. Ha, Hızır Türbesi. Şu anki Hızır Türbesi.
Bu da binlerce yıllık türbe zaten şey Hızır'ın hikaye.
Ben buralı olmadığım için özür diliyorum.
Ya ben rica ederim, Hızır Türbesi şu an şey üstünde kubbe var.
<laughs> Hı hı. Ben tutayım istiyorsanız siz çok şey.
Bu üstünde kubbe var. Bu da tabii bu fotoğraf Suriye'den Hama. Naura dedikleri su dolapları, Yunus Emre'nin de sözünü ettiği su dolaplarının sadece kapağı aldım. İçindeki bütün ürünler buradaki Hatay Araplarının dil ürünleri. 3000 sayfaya yakın derleme yaptık. O 7. kitabı da çalışıyorum. Ondan da şu an 300 sayfa elimizde var. Yani yıl sonuna kadar olmasa bile gelecek yaza kadar bu kültüre ait, Hatay Araplarının kültürüne ait 7. kitabı da çıkaracağız. Biz de bir atölye çalışmasından çıktık. 14 Temmuz'da da kendi sunuşumuzu yapacağız festivalle ilgili. Tümüyle bir rastlantıydı ama güzel bir rastlantı.
Çok güzel oldu ama. Evet, gerçekten çok güzel oldu.
Teşekkür ederim.